Herkese mutfağımdan merhaba arkadaşlar. Çok sıkça yaptığım pilavlarımın yanına çok pratik ve çok lezzetli olacağını düşündüğüm et yemeği tarifimle geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Etimi eğer düdüklü tencerede pişirmeyeceksem daha çabuk pişmesi için genelde antrikot ya da bonfile et kullanıyorum. Bu sefer bu yemeğimde üç parça antrikot etim var. Hemen pişirme tencereme iki orta boy jülyen doğranmış soğanımı ve iri kesim biberlerimi aldım. Bunlar ince biberler. Biz ailece böyle soğan ve biber çok seviyoruz ama dilerseniz siz ince kıyımda yapabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Hemen aygazımı açacağım. Çok pişirmeden biraz kavuracağım. Biberlerim ve soğanlarım biraz yumuşarken ben de hemen etimi kestim. Onlara biraz uyusun diye uzun uzun kestim arkadaşlar. Difrizden çıkarmıştım etimi. Bu aşamada etimizin oda sıcaklığında olması çok önemli. Hatırlatmak istiyorum. Etimi de ilave ettim. Şimdi biraz karıştıracağım. Böyle biraz ara ara karıştırıp pişmesini bekleyeceğim. Etimin çok çabuk pişeceğini söylemiştim. Pişmesine çok az kaldı. Bu aşamada bir yemek kaşığı domates salçası ve baharatlarımı ilave ediyorum. Tuz ve kimyon kullanacağım. İstediğiniz baharatı bu aşamada kullanabilirsiniz. Bir su bardağı kaynar su, bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ilavesi yapıp karıştırıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Bir beş dakika kadar daha böyle kaynatıp sonra aygazımı kapayacağım ve yemeğimi dinlenmeye bırakacağım. Tereyağlı pilavımın eşliğinde yemeğim masama gitmek için hazır. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.